Seda Bakan Ekim iki bin on dörtte müzisyen Ali Erel ile evlenmiş, Ağustos iki bin on dokuzda kızı Leyla'yı dünyaya getirmişti. Geçtiğimiz haftalarda ikinci kez anne olacağını sosyal medya hesabından duyuran güzel oyuncu, karnı burnunda yeni pozlarını takipçileriyle paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Müzisyen Ali Erel ile mutlu bir evlilik sürdüren Seda Bakan, sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ünlü isimler arasında yer alıyor. Keyifli anlarını takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmeyen oyuncu, son pozlarıyla adından söz ettirdi. Tüm bunları ardından hamileliğinin beşinci ayında olan Seda Bakan, karnı burnunda yeni pozlarını takipçileriyle paylaştı. Ailesiyle bir araya gelen güzel oyuncu, karışık renkli bluzuyla çekilen fotoğraflarını, aile zamanı, diyerek paylaştı. Büyüyen karnı dikkat çeken ünlü ismin paylaşımına binlerce beğeni ve maşallah yorumu geldi. Öte yandan yoğun iş temposuna rağmen kızı Leyla'ya vakit ayırmayı ihmal etmeyen Bakan, geçtiğimiz aylarda yaptığı paylaşımla adından söz ettirmişti. Tatilde ve setteyken bile önceliği kızına veren Bakan, Leyloş'a her koşulda yoğurt mayalarım. Alarm kurup saatinde de alırım. Bebeklerimiz için en faydalısı, mesajıyla hayranlarının takdirini toplamıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.